Gel gel.
Ne oluyor ben
Ne Mehmet abi? Mehmet abi ne yapıyorsun ya? Şşt.
Lan hadi abiler, amcalar, dayılar 50 beden 50.
Ne yapıyorsun? Mehmet abi pazarcılığa mı başladın? Ne oluyor? Pazarcılığa mı başladın?
Hadi 100 lira 100 lira. Kahve var, gri var. Hadi seç seç al, seç seç al. Alın, alın, para yok çalın. Filinta. 100 lira abi, 100 lira. Tamam bir dakika.
Hanımefendi poşeti koyun poşete.
Yere atmayın lütfen yere atmayın.
Cihangir abi sen de sat.
Cengiz.
He? Sen de sat abi. De 100 lira 100 lira.
Toptan toptan.
Evet toptan toptan perakende bak.
10 milyar lira ver götür.
Götür aynen 100 lira.
10 kağıt ver götür.
He 100 lira. Ne oluyor Cihangir abi burada ya?
Vallahi pazara düşmüş tamdır ha.
Hı?
Vallahi tam pazardır pazardır.
Ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Halı kilim ne bulursan götür.
Tabii. Ne düşünüyorsun bu durumla ilgili?
Az Filinta bir numara daha ne diyeyim yani.
Valla.
Hadi ki.
Filitanın üstüne yok, sen varsın ben varım.
Baksana ya. Kalabalığa bak ya.
Güzel vallahi.
Alayım gel. Hanımefendi.
Mehmet abi ama aşağı pazarcı gibi ya.
Ben güzelini gel oraya çek oraya çek.
Abi ufak <laughs> ufak villa çıkmış.
Allah Allah.
Çocuklar için.
Yedireyim abime canın istiyorsa.
Yok ben yerim.
Ha?
Büyük villa ki ufak villa.
Allah Allah. E ne olacak böyle her şeyin küçüğü çıkıyor?
Bak başarı büyük abi.
Bak Mehmet abime bak ya. Vallahi maşallah.
Vallahi gel aha geri. Gel gel seç ya. Siz yabancı değilsiniz.
Mehmet abi Cihangir abi tahsilata gelmiş.
Ne bu?
Mehmet abi.
Ben bir dakika.
Mehmet abi. Cihangir abinin parası var. Bir ver de gitsin adam.
Hemen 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 hemen.
Ya bu kırkası bana büyük ya bana bir küçük lazım.
Yok abi o sana 43 olur.
He?
43 olur sana.
Abi yok geniş.
Kaynanası alsın ya.
Geniş mi?
Kaynana doğru.
40 verelim abi. Bak 40'ına bak.
52, 52.
Cihangir abi yardımcı ol abi 40 ver.
Bunlar güzel abi. Bunlar.
Ayarlayalım sana bir tane Cihangir abi.
Kaç, kaç parça hayat abi? Tamam hadi Mehmet abi hadi. 100 lira abi 100 lira 100 lira 100 lira.
Hadi olsun. Hadi
Hadi 100 lira 100 lira. Aldım aldım.
Mehmet abi kolay gelsin abi.
Tam yazıyor tamam.
Teşekkür et tamam ne ya?
Başka. Gel bakalım gel bakalım ver bakayım. İki parça ver bakayım.
Hadi 100 lira 100 lira keten 100 lira gömlek de 100 lira.
Mehmet abi. Yetişemiyorsun.
Ya, ya alırsan hanımefendi.
Filinta 100 lira. Ben poşet var sen.
Dayı senin. Dayı senin.
Hadi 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 hadi.
Beden isteyen var mı 50 beden isteyen? 48 abi hemen ayarlayalım bir dakika. 48'i yakalarsam felaket. Al enge al enge. 100 lira 100 lira.
Hadi Mehmet abi hadi.
Hacı abi şu poşet alabilir miyim?
100 lira abla 100 lira.
Hani nerede bu millet? Keten pantolon 100 lira, gömlek 100 lira.
Tut ya tut. Tut.
Seç seç al, seç seç al.
Ver parayı. Bırak. Üç, üç, üç parça.
Yere atmayın lütfen yere atmayın.
Al tamam al. Al üç yüz al. Üç, üç parça, üç parça tamam. Üç parça tamam. Ha başka, başka. Senin. Tamam. Buna getir. Tek, tek, tek parça.
Maşallah Mehmet abi.
Tek parça.
Ha nerede bu insanlar? 100 lira abi yavaş yavaş gömlek açmayın.
Ver Mehmet abi ben tutayım. Ver ben tutayım.
Getir ver. Ver. Bırak.
Yere atmayın lütfen yere atmayın.
Tek parça yüz, yüz TL, yüz TL. Yüz lira alayım.
Gömlek 100 lira, gömlek 100 lira.
Yüz, yüz lira al, yüz lira, yüz TL. Yüz TL. Al.
Olur abi ya.
Al, hayırlı olsun.
Ya göbek yok bir şey yok ya.
Hayırlı olsun. Ver abi.
Olur. Olur.
Yüz, yüz lira, yüz TL, yüz TL. Yüz TL.
Olur abla olur al.
Gel bakalım. Ne yapacaksın?
Ne yapayım abi sen ne yaptın? Maşallah kolaylık versin Allah.
Yere atmayın lütfen yere atmayın.
dur dur sen bekle abi bekle.
Korumazsa almam lazım. Al lan yüz lira, yüz lira. Tamam, kaldır. Tamam. Tamam. Tamam.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Başka, evet, başka. Ver, ver.
Hadi 100 lira 100 lira 100 lira.
Gel, ver.
Seç seç al seç seç al.
Ver, ver, ver.
Alın alın.
Getir, getir. Tek, tek parça, tek parça, tek, tek. İki, iki tamam, hadi.
Gel yere atma yere atma yere atma.
Tamam.
Abi gömlek açma.
Geç. Tamam, bir gömlek bir pantolon, tamam. Tek, tek parmak. Tek gömlek, tek, iki, iki parça. Bir gömlek bir pantolon, tamam, iki parça. Tamam, da elimden dur, elimden dur. Şevket Türk'ü, şey, para, para, o para, koy parayı. Evet, tamam, getir oğlum, getir. Evet, gel ver al, bu ne? Aldın mı? Tamam. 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 Evet. Başka.
E Mehmet abi bizde hiç gelmiyor ama.
Ama görmem müşteri geldi. Müşteri geldi.
Allah Allah.
Gel başka. De gelelim dur gelin.
Ne zaman geleceksin ya?
Başka. Var siz. Beyefendi beyefendi tamam.
Hadi gömlek 100 lira, gömlek 100 lira, keten pantolon 100 lira.
Tamam ben hepsini.
Kaç? Abla seç var var.
O nasıl çalışıyor ya Mehmet abim ya?
Maşallah maşallah.
Vallahi billahi ya eski pazarcı ya.
Abi hangi beden lazım söyle yardımcı
Mehmet
Mehmet abi şöyle bir gel.
olayım sana.
abi müsaade et, müsaade et, müsaade et. Arkadan müsaade et.
Small medium var abi hiç karıştırma onu.
Tamam gel gel.
Güzel, güzel. Burada, burada tek parça.
Poşet ver abi.
Al al. Al, al burada. Al, al.
Abi ya Mehmet abi bir Ya sen olmazsa. Hadi 100 lira, keten pantolon 100 lira.
Al abi. Al al. Al. Tek, kim nerede? Ne beyefendi? Hadi gidiyor beyefendi.
Kırdı dedin sen bana.
100 lira. Keten pantolon 100 lira. Gömlek de 100 lira.
Kırpı kırpı sen bakayım.
Gömlek açmayın lütfen.
48. Olmaz 48. 52 mi lazım?
Olur olur.
Tek parça 100 lira. Tek tek para 100 lira, 100 100 TL. 100 TL, 100 TL, 100 TL. Al, al gel, al. Tamam. Tamam, tamam. Ha başka, başka.
46 bedeni.
Kaç? E başka bayan, tamam. Buna, basit.
Olur olur vallahi olur.
Bakın.
Tamam. Bir tane daha. Tamam. Bir 48 ona versene.
Evet.
Mi?
Abi, abi biraz indirim yapalım. 200 abi sana ikisi.
E kaç, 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 kaç parça?
Espri yap.
Tek cümle pantolon.
Abla ön taraf. Ön taraf sana zahmet.
İki mi, iki mi?
48 var mı?
Maşallah abi.
Tamam.
48 versene.
E başka?
Ben de abi zannettim ya.
Başka?
Aynen.
Başka?
Hadi 100 lira 100 lira 100 lira.
Buyur abi. Nerede ya Şenol abi?
Evet.
Resul abi geldin mi? Ayık ola. Dükkan boş. Abi buyur. Tamam bu taraftan geç abi.
O 34, 34. O 30, 34, 34 beden. 34 beden. 34 beden. Bakın.
Heh.
Başka.
Mehmet abi yol ver de geçsin. Mehmet abi gel.
E tamam evet abi.
Yol ver de geçsinler.
Bak.
Ya var aha.
Açmayın lütfen gömlek açmayın.
Bak.
Keten pantolon 100
Beni mi döveceğim Mehmet abi olur mu ya?
Bak ne yaptı?
Ya bir şey olmadı. Bana niye kızıyorsun şimdi? Ha bir şey yok bir şey yok ha.
Tamam tamam.
Ben niye böyle...
Bak. Başka.
Bana niye kızıyorsun Mehmet abi?
Baba.
Olur mu ya?
Tamam hayırlısı. Tamam.
Millete güler yüz bize böyle mi?
Lan sigara yakıyor bir şey.
100 lira kumaş.
Kalbimi kır. Ben gidiyorum o zaman.
Lan ceketi. Ba- Başka.
Hadi Mehmet abi.
Mehmet abi.
Getir bakalım. Ver getir bak getir.
Hızlı git.
Bunu da bak okuyayım.
44 beden abi 44. 44. Mehmet abi 44.
Takır takır takır. Kırdır. Tek parça mı?
Abime, abime olmaz. 44 abim olmaz. 46 48.
Kaç diyorsun sen?
Abi 50 seç. 50 al abi sen.
Abi ka- 56 mı 56 mı?
50. 50 50.
64 mü?
Abi 50 seçsin.
Muhammed Ali. Oğlum şu hırkanı bir tut.
Evet.
Mehmet abi nasıl stresli gibisin biraz.
He?
Yorulmuş gibisin.
Çalışıyor işte.
Valla.
Çalışıyor.
İyi çalışıyorsun ama ha, helal olsun sana gerçekten.
Bak kaç tane sattım. Kaç tane sattım.
Ee, kaçtan sonra maşallah vallahi pazarcı gibisin ha.
Ya. Kaç tane sattım.
Pazarcılık var mı eskiden? Ha yaptın mı? Pazarcılık yaptın mı hiç?
Çek, bir şey yok. Çek. E ama sen, ama bir dakika sen.
Ya ama Mehmet abi ya elim ama elim sen çekince geldi elin.
Di, di, abi, sen kapattın. Ne yok tamam yok tamam neyse.
Ama sen elini çekince geldi. Ya neyse yanmadı bir şey olmadı ya.
Yok neyse. Tamam yok ne tamam. Ha, ba- başka.
Hadi abiler, amcalar, dayılar.
Başka. Başka.
Ona hem düşük düşük kemer dar paça. Bana gelmez o.
He abi. Bir buraya kapanış yapar mısın abi? Hızlı bir kapanış alayım senden.
Dur yavaş yavaş.
Seni gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel satış yapıyorsun.
Evet.
Yani işin hakkını gerçekten verdin. Tıraşın da çok güzel olmuş.
Aç bura. Evet aç bura. Aç. Aç bura. Evet aç bura. Evet. Sen aç bura. Sen e, tamam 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 tamam. Tamam tamam sen tamam. Aç bura. Arkada selam İbrahim Tatlıses. Dışarıda var korona. Arkadaşlar dışarıda var korona. Her şey güzel yoluna. Sakın ona İbrahim Tatlıses evet. Arz ederim. Evet.
Burada ne yaptığınızı öğrenebilir miyim? Hemen hızlıca.
Evet.
Gideceğim çünkü.
Bekle nereye gidiyorsun? Bekle.
Heh.
Bekle nereye gidiyorsun? Bekle.
Evet.
Bekle.
Tamam abi.
Bekle. Evet arkadaşlar. Burası Hastane Caddesi, ev karşısı. Doğru, doğru.
Evet.
Doğru. Doğru. Evet, e, Sayın, Sayın Mersin halkı, Mersin, Sayın Mersin halkı. Sizleri seviyoruz. Tüm insanları seviyoruz. Tüm bayan olmak üzere, erkek olmak üzere hepsi anamız bacımızdır. Hepsi kardeşimizdir.
Evet.
Tüm insanları seviyoruz. Ve dediğim gibi arkadaşlar Hastane Caddesi Evkanı Billah İmamet yapıyor. Arkadaşlar like ve beğeni atmayı unutmayın. İyi seyirler. İyi iyi iyi. Acı bura, acı bura, acı bura. İyi eğlenceler Türkiye. Türkiye iyi, Türkiye iyi, Türkiye iyi eğlenceler. Ve şimdi arkadaşlar canlı canlı, canlı canlı, canlı canlı şimdi şarkı okuyacağım size. Canlı canlı şarkı. İyi eğlenceler, iyi eğlenceler Türkiye. İyi, iyi eğlenceler Türkiye. İyi, iyi eğlenceler Türkiye. İyi, eğlenceler, iyi, iyi eğlenceler Türkiye. Canlı canlı şimdi şarkı geliyor.
Tamam.
Canlı canlı.
Gelsin gir.
İbrahim Emrah.
Gir şarkıya gir. Gir şarkıya.
İbrahim Tatlıses Emrah. Canlı canlı okuyacağım şimdi. Canlı canlı okuyacağım.
Evet.
Evet.
Oku. Oku.
Öyle olmaz.
E oku. Ha telefonu istiyor. Kulaklı. Murat çocuğun boynunu koparttın. Ne yapıyorsun ya?
Şunu koy ver. Bu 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 kurtarır ben. Koy bu. Koy bu koy bu. Koy bu. Evet. Bağla. Evet.
Tamam mı? E hiçbiriniz hiçbir şey duymuyoruz.
Bir yolda giderken biriyle konuşurken bir şarkı duyduğumda aklına geldi oluyor mu hiç? Uzanıp düşünürken delirmek ister miyim? Dayanabilir miyim?
Ne sanıyorsun benim? Aşkım yaman aşkım. Sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım. Ne istersen söyle aşkım. Bu senin farkın. Aşkım yaman aşkım. Sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım. Ne istersen söyle. Bu senin farkın.